Küçük kuzu koşturdu aşağıya doğru. Evet, iki kayanın arasında.
Bizim için düzlemiş buraları ya. Burayı da çekecek miyiz?
Çekelim ya, gelmişken o kadar.
Burada çok
Döğer peri bacalarından selamlar.
selamlar. Çok
Hemen şöyle ufaktan bir göstereyim, ön gösterim.
çok efsane bir yere geldik. Çok güzel görünüyor. Şimdi drone kaldıracağım. Rüzgar var bayağı bir. Gördüğünüz üzere yağmur geliyor. Onun rüzgarı var. Bayağı bir esiyor.
Evet, hemen bir drone çekimi yapalım.
Ama
Alanda tel yok, yüksek ağaç yok. O yüzden rahat rahat çekebiliriz diye düşünüyoruz.
evet. Şurada bir düzlük var. Orada drone'u kaldırayım ben.
Tamam, ben kapıyı kapatayım mı? Max, buraya gelsen. Şu karşıda da kaya oluşumları var yine aynı şekilde. Burada da at var. Asar Kalesi'ne giderken yolumuzu kesen at bu arkadaş.
Evet.
Gidiyor muyuz?
Videodan da izlediğiniz gibi ufak ufak alana doğru gidiyoruz.
Şuradaki patikadan içeriye doğru yürüyelim.
Bu arada sen konuşabilirsin arkadaşlarla. Ben drone'un bizim takip etmesini sağlıyorum.
<laughs> Etrafı incelemekten çok enteresan ya.
Kaya oluşumları zaten efsane. Hani sanki her kayada bir şeyler varmış gibi.
Farklı bir şey var. Basamak basamak.
Basamaklar vesaire.
Max halinden çok memnun. Koşturabiliyor her yerde.
Max 2 gündür ağzı kulaklarında. Çok büyük devasa bir alan. Zaten bu yolun devamı toprak yol. Yan taraftaki sürüş yolu şeye devam ediyor. Ne kalesiydi o, yine unuttum adını.
Asar Kalesi.
Herkes bir kayanın üstüne çıkmış manzara izliyor. <laughs> Max orada, Tolga burada. <laughs> Ben ayrı bir kayadayım. Şöyle gölgemden göstereyim. Daha yüksekten görebilmek için. Acayip güzel oluşumlar ya. Çok farklı. Aşkım, çekmelere doyamadın.
Ya ulan çok güzel ya yukarıdan.
Aşağıdan da çok güzel canım. Alan yukarıdan çok güzel diyor Tolga da. Ben söyleyeyim, duyulmamıştır muhtemelen.
Yani
Aşağıdan da çok güzel de yukarıdan kim bilir ne efsane.
evet.
<laughs>
Ya o kadar güzel ki şu konuşmanın üstüne koyarım zaten ben drone görselini. Yani bakmalara doyamıyorum ya. Hareket etmeye, gezmeye doyamıyorum yani. Kuş bakışı görsel efsane. Drone'u bize hediye eden arkadaşa bir kez daha teşekkür ediyorum.
Evet.
Artık her kimse, hala bilmiyoruz kim olduğunu.
Bu görüntüleri görme fırsatını bize sunduğu için.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz gerçekten de.
Hem görme hem de aslında gösterebilme fırsatını sundu bize.
Tabii. Güzellikleri sizinle de paylaşabilmemize vesile oldu bu arkadaş her kimse.
İsmi arkadaş olarak kaldı. <laughs> Bilmiyoruz hala kim olduğunu.
Ses kaydı için mikrofonu şöyle yapalım. Evet.
Şöyle.
Benim duruşum da çok saçma gözükecek orada.
Benimki de saçma duruyor.
<laughs> Tamam.
Vaktinizi bize ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Bizimle Doger peri bacalarını gezdiğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Ayrıca teşekkür ederiz onun için de.
İncelemeye doyamadık etrafı. Hala gözümüz etrafta.
Evet.
Her baktığın yerde bambaşka bir şey görüyorsun. Sevmeyen ya da ilgi alanı olmayanlara karşın bir taş yapısı gibi gelebilir ama her yerde tarihin dokunuşu var, pencereler var, oyuntular var, işaretler var.
Evet. Aynen.
Bambaşka yapıda bir sürü taş var. Hepsini ayrı ayrı inceledik neredeyse. Hala baktığımızda farklı şeyler görüyoruz. O yüzden burası bizim çok hoşumuza gitti. Bir de doğa olarak da çok güzel. Etrafı böyle hani taş değil, yeşillikler, ağaçlar, bir ne derler, düzlük içinde olmasına rağmen yeşillik ve ağaçlık.
Evet, evet. Düzlük içinde fışkırmış bir kayalık aslında burası.
Evet.
Ama doğası mükemmel. Bu tarafa yolunuz düşerse mutlaka ama mutlaka uğrayın.
Evet.
Max buraya gel. Aşağıdan kaçıyor Spa.
Max çabuk. Çabuk buraya gel.
Gel buraya.
<laughs>
Gel buraya, hoşça kal diyeceğiz. Aferin sana.
Frig Vadisi'nin yeni bölümünde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın. Kestik.
Kestik. Evet.
Bunu kapatmamışım da dedim devam edeyim. <laughs> Kamera arkası görüntüsü olmuş olsun. Sen de mi kapatmadın?
Ben de kapatmadım. Ama kapatmışım ben ya. Görüntü varmış sadece. Çok güzel ama ya. Yalnız fırtına gelmeden bir yere kaçmamız lazım.
Evet, konaklayacak yer bulmamız lazım. Gezmek için planladığımız tüm noktalara gittik. Ama bu tarafta konaklayacak yer bakmamıştık.
Evet.
Ama yolumuz tekrar diğer tarafa devam edeceği için aslında Emre Gölü'nde kalabiliriz.
Yine mi?
Yani sen bilirsin, buralarda başka konak noktası bulamazsak diye söylüyorum.
Ya bu yakında yok ama o bir sonraki mesire yeri, bir sonraki durak var. Buradan fazla uzakta değil orası.
Tamam.
10-15 kilometre.
Tamam.
Bir bakarız yine haritadan. Çok uzak değilse oraya gideriz ki en azından yağmur da yağsa orada olmuş oluruz.
Tamam. Max, bu taraftan gidiyoruz. Max. Haydi.
Aman aman.
Şuradan gel. Ya da oradan gel, evet.
<laughs> Senin kayman bana ders olup başka yola kaçtım hemen. <laughs>
Güzel kaydım.
Evet, sen kayabiliyorsun. Ben olsaydım kaymazdım da düşerdim direkt yere.
Bunlar tamamen bittiği için evet, ben <laughs> kaymayı başarabiliyorum.
<laughs> Sen kayıp dengeni sağlayabiliyorsun.
Merhaba kuzular.
Evet, burada kuzular otluyor. Gölgelerine sığınmışlar taşların. Eşek var orada bir tane. Eşeğin önünde minicik bir kuzu var. Uyanık gölgeye yatmış.
Evet.
Sana da me.